Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft dondurmasının tadına bakıyoruz. Bakın şöyle bir dondurma kendisi. Arkadaşlar bunun üstünde mor vardı. İçinden mor var zannettim. Çünkü üstünde yeşil olanlar da vardı. Ama neyse arkadaşlar. Dondurmamız temel olarak böyle gözüküyor. Herkes diyor ki bu yeşil çimen tadı geliyor. Bu toprak tadı geliyor. Bundan da nane tadı geliyor diyor. Bakalım arkadaşlar gerçekten öyle mi? Arkadaşlar yeşil elmalı. Alttakine bakalım. Arkadaşlar bu kahverengi şey kakaolu. Bu en alttaki ağızda patlayan naneli dondurma. Böyleymiş arkadaşlar yani. Hiç çimen tadı falan yok yani. Yalan arkadaşlar. Böyle şeylere inanmayın ama tadı çok güzel gerçekten. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa Minecraft dondurmanızın içindeki toprak gerçek olur.